Arkadaşlar iyi akşamlar. Ee, saat yedi çeyrek, akşam yedi çeyrek. Artık siz hangi vakiti izliyorsanız günün iyi günler, günaydın. Artık ben de iyi akşamlar. Ee, bu akşam size Excel'de yaptığım başka bir programı tanıtacağım. Ama her zaman olduğu gibi önce bu programı neden yaptım, böyle bir şey neden gerek duyuldu, önce onu anlatayım. Bu programı ben kendim için yapmıştım. Herhangi bir çalışım ya da bir firma ya da bir talep geldi ortasında değil. Sebebi de şu. Benim daha önce, bundan yıllar önce bir tane web sitem vardı ve ben kaza namazlarımı orada tutuyordum. Ee, böyle istatistikler veriyordu falan. Ee, bu da iyiydi benim için, yani kaptırıp gidiyordum böyle, yani hoş hoşuma gidiyordu ve bayağı bir nama, kaza namazı kılmıştım. Sonra bir şey oldu. Benim bu web sitem kapandı. Bir ara boş verdim. Sonra hatırlayamadım. Yani nerede kaldım hiç hatırlayamadım ve bu yıllarca böyle gitti. Ee, çünkü bir kere olmayınca, gitmeyince, başlamayınca gitmiyor. Ama sonra bir kere başladığında devamını getiriyorsunuz. Yine başlamaya karar verdim ama bu sefer bunu web sitesine falan değil, Excel olarak yapmaya karar verdim. Neden Excel? Ben bunu bu Visual Basic'le de yazardım, C Sharp'la da yazardım, başka bir dille de yazardım, telefon için de yazardım. Neden Excel? Excel'le yazdım çünkü insanların Excel'e bir aşinalığı var. Hatta çok eskiden on yirmi yıl önce Word yerine bile Excel kullanıyordu. Özellikle bayanlar Word yerine bile Excel kullanıyordu. İstediğiniz yerden yazmaya başlayabildiğiniz için Excel'i daha pratik görüyorlardı. Ee, millet istediği gibi rahat kullansın, bilgisayarını kullansın, yedeğini alabilsin ve paylaşabilsin diye, bunu paylaşılabilsin diye bunu Excel'le yazdım. Şimdi programın kullanımını anlatayım size. Dediğim gibi kaza namazlarını tutmaya yarayan bir program bu. Şöyle sabah ki kaza namazlarınız, öğle ki, ikindi, akşam işte hangisi o gün kaza namazları kaç günü tekabül ediyor, kaç hafta ve kaç günü tekabül ediyor, kaç ay ve kaç günü tekabül ediyor, kaç yıl ve kaç günü tekabül ediyor. Bu hepsinden bir eksiltiyor. En fazla on tane eksiltebilirsiniz güvenlik nedeniyle. Yanlışlıkla olmasın diye. Şurada hepsini bir arttırıyor, bir ekliyor ama istediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Hani yüz, iki yüz, üç yüz tane daha ekleyebilirsiniz. Bunun dışında buraya elle de yazabilirsiniz. Şunlar elle de yazılabilir. Şöyle. Buralar korumalıdır. Buralar korumalıdır. Yani bu şu kutucukları sayı yazıp ekle diyeceksiniz. Bu kadar. Eklemek için de buna tıklıyorsunuz. Mesela diyelim ki bir gün komple sabah öğle ikindi hepsini bir tane kaza namazını kıldığımı farz edelim. Bir tane buraya ekleyeceğim diyorsunuz. Hepsinden birer tane ekle diyorsunuz. Ekliyor. Peki ben sadece ikindiden kıldım. Yani sırayla gidiyorum ve şimdi sadece ikindiyi kıldım. Onu yapacağım. Buraya bir ekliyorsunuz. Ekle diyorsunuz ve iki gün etti. Gördüğünüz gibi sıfır hafta ve iki gün etti. Böyle böyle ekleyebiliyorsunuz. Ee, şöyle mesela diyelim şuna iki mi sekiz daha ekleyeyim şuraya. on gün yapıyor. Bu da diyor ki on gün bir haftaya üç güne tekabül ediyor. sıfır ay ve on güne tekabül ediyor. sıfır ay ve on, sıfır yıl ve on güne tekabül ediyor. Bunu kırk ekleyeyim.
Diyor ki elli gün, işte yedi hafta bir gün, bir ay yirmi gün, sıfır yıl elli gün yapıyor. Bunu dört yüz gün ekleyeyim. İşte böyle böyle gidiyor. Diyor ki en son bir yıl seksen beş güne tekabül ediyor. Yani sen bir yıl seksen beş günlük ikindi namazı kazası kılmışsın gibi. Peki şimdi bir de şöyle bir şey var. Ee, bir gün belli, bir hafta da belli, yedi gün, bir yıl da belli, üç yüz altmış beş gün. Peki bir ayı nereden biliyorsun? Şimdi bir ay, biraz ay kavramı biraz değişiyor. Kaç gün olduğu belirsiz. Şöyle bir tane calc yazayım. Geldi. Ayı şöyle hesaplıyorum. üç yüz altmış beş bölü on iki. Bu kadar. Eğer otuz nokta kırk bir günü geçiyorsa bu bir aydır. Hani yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, ya hiç bakmıyorum. Eğer otuz nokta kırk bir günü geçiyorsa direkt bir ay kılmışsın diye kesip atıyorum. Zaten çok da hassas olmaya gerek yok. Tarih hesapları yapmıyorum. Bu kaza namazını sayması gerekenler sayıyor zaten. Doğru olarak sayıyor onlar. Siz bu, bu kendimiz için. Böyle. Ee, notlarıma bakıyorum. Evet, özelleştirmeler de not almışım. Şöyle. Buralar kilitli. Buraları yazamazsınız ama özelleştirebilirsiniz. Şu şekilde. Şuraya bu sayfa adını sağ tıklayıp Unprotect Sheet derseniz sizdeki Türkçe ise sayfa korumasını kaldır gibi bir şey olacaktır bu. Tıklarsanız sayfa koruması kalkar. Buralara işte bir şeyler yazabilirsiniz bu durumda. Neden bunu yaparsınız? Mesela buraya gelip şu sabahı işte ne bileyim sabah renginde mesela isterseniz şöyle. Akşamı biraz daha akşam renginde. Akşam herhalde şöyle bir şey olur. Biraz kızıllık mızıllık. Yatsıyla vitri daha koyu gibi böyle kendiniz bir şeyler istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Renklerinizi biçimlendirebilirsiniz. Bu şekilde özelleştirebilirsiniz. Tekrar korumak istediğinizde de şuraya tıklayıp Protect Sheet derseniz şöyle OK deyip koruma moduna geçer. Ee, yakınlaştırıp uzaklaştırabilirsiniz. Kontrolle fareyi yuvarladığınız zaman şöyle yakınlaştırıp uzaklaştırır. Bunlar Excel'in özellikleri zaten. Kendinize göre, ekranınıza göre yakınlaştırıp uzaklaştırabilirsiniz de. Programın çalışması için bilgisayarınızda makro güvenliğini etkinleştirmeniz gerekiyor. Çünkü arkada Visual Basic kodları çalışıyor. Bunlar e, V B A kodları çalışıyor. O da şuradan yapılıyor. Tekrar geri geleyim. File'e tıklıyorsunuz. Özellikler ya da Options. Şurada Güven Merkezi var. Trust Center'da Güven Merkezi. Güven Merkezi ayarlarına git. Burada makro ayarlarından Enable Macros, yani makroları aktifleştir. Visual Basic kodlarını çalıştır ve V B A'ları, Visual Basic Applications uygulamaları izin ver. Bu şu ikisi seçili olması gerekiyor. Okey. Çünkü arkada kodlar çalışıyor. Eğer bunlar çalışmazsa bu düğmelerin arkasındaki kodlar çalışmaz. Tıklarsın, tıklarsın, ne ekler ne düzenler, hiçbir şey yapmaz.
Bunu o şekilde yapmanız gerekiyor programın çalışması için. Ee, arkadaşlar program ücretsiz tabi. Bunu neden yaptım? Ee, şundan yaptım. Spor salonunda mesela bazıları vardır. Ellerinde program yok. Yani bir o makineye gider. Bir o makineye gider. Alakası başka makineye gider. Göğüsten çıkar, kola girer, bacaktan çıkar, bir şeyler, bir şey, omuzlar yapar. Kendi canı da sıkılır. Ama elinde programı olanlar vardır. Onlar ne yapacağını bilir ve o programı yetiştirmeye çalışır ve o programı halleder. Yani bir sosyalciler var, bir sporcular var. Sporcuların elinde program vardır. Yani elinde olmasa bile aklında olur o program, ne yapacağını bilir onlar. Eğer elinde program varsa bunu yaparsınız. Yoksa hem canı sıkılır hem başlamazsınız. Mesela aynı şekilde dövme yaptıranlar var. Hani bir tane başlıyor. Niye başlıyor? Ben iskambil kağıdını döneyim diye başlamam. Bir kere başlıyor, kaptırıp gidiyor işte. O şekilde bir kere başladığınız zaman bunun devamı geliyor. Şu anda bu benimki değil. Ben de bunu bir tane sabahla bir başladım ve şu anda bu dolmaya başladı tekrardan yavaş yavaş. Onun için siz de bir kere bir yerden bir başlayın ki devamı gelsin diye. Ücretsiz dağıtabilirsiniz, paylaşabilirsiniz. Tabii bana da bir Allah razı olsun derseniz çok da makbule geçer açıkçası. E, programın linkini hem X L S M X olarak e, yeni Excel formatında olarak hem de eski Excel formatı olarak Google Drive'e koyacağım. E, linkini de açıklama kısmına koyacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.